Merhabalar, AdWords'e sorun seminerlerimize hoş geldiniz. Ben AdWords uzmanı Tuğçe. Bugünkü seminerlerimizde kredi kartı reddi ve ekstra ücretler hakkında bilgi vereceğim. AdWords reklam verenlerimizin sıklıkla karşılaştığı sorunlardan birinin kredi kartlarının reddedilmesi olduğunu farkındayız. Bu nedenle bu sorunun olası sebeplerine ve çözüm için yapabileceklerinize kısaca göz atalım istedik. Öncelikle kredi kartlarının onay ya da red kararlarının Google tarafından değil bankanız tarafından verildiğini vurgulamak istiyorum. Çoğu durumda kredi kartınızın neden reddedildiğinin cevabını bankanız verebilecektir. Bu nedenle bu tür durumlarda önce bankanızla irtibata geçmenizi tavsiye ediyorum. Ancak size bu konuda yardımcı olmak için kredi kartlarının reddedilmesinin genel sebepleriyle ilgili bir liste vermem gerekirse şunları söyleyebilirim. Kredi kartı limitiniz dolmuş, yani kullanılabilir bakiyesi tükenmiş olabilir. İnternet üzerinden çekim yapılmasına, otomatik faturalandırmaya veya uluslararası işlemlere kredi kartınız izin vermiyor olabilir. Yapmak istediğiniz ödeme tek bir çekim için izin verilen maksimum tutarı aşmış olabilir. Ya da kartınız belli bir dönemde yapılabilecek maksimum çekim sayısına ulaşmış olabilir. Bu limitler haricinde AdWords sistemine kredi kartınızı tanımlarken son kullanma tarihi, kredi kartı numarası, fatura adresi ve telefon numarası gibi bilgileri farkında olmadan yanlış girmiş olabilirsiniz. Benzer sorunu yaşayan birçok AdWords kullanıcısı bu limitleri bankalarıyla kontrol ettiklerinde sorunu kolayca çözebiliyorlar. Bu bilgilerin kontrolünü yaptıktan sonra mevcut kredi kartınızı sisteme tekrar girebilir veya farklı bir kredi kartı tanımlayabilirsiniz. Kredi kartınızdan 2 TL'lik bir yetkilendirme tutarı provizyon olarak çekilecek ve bankanıza bağlı olarak 10-15 iş günü içerisinde hesabınıza iade edilecektir. Bunun yanı sıra bazen sizlerden ekstra ücret alıp almadığınız ile ilgili sorular geliyor. Google AdWords hesabınızda yazan tıklama ücretleriniz dışında hiçbir ekstra ücret almamaktadır. Eğer ekstra olarak ücretlendirildiğinizi düşünüyorsanız bankanızla görüşmenizi öneriyoruz. Çünkü bu ücretlerin sebebi çoğunlukla banka kaynaklıdır. Bazı durumlarda bankalar yurt dışı ödemeleri için ücret alabilir ya da AdWords para biriminiz TL olmasına rağmen birim değişikliği yapmaya çalışabilir. Bu nedenle bu gibi sorunlarla karşılaşırsanız AdWords destek ekibiyle iletişime geçmeden önce bahsetmiş olduğum bu noktaları öncelikle bankanızda kontrol etmenizi rica ederiz. Son olarak bahsetmek istediğim çok önemli bir konu var. Kartınızla ödeme yaptıktan sonra bankanızdan provizyon alınabilmesi için kart bilgilerinizi en az 48 saat AdWords hesabınızda tutmanız önemlidir. Bazı durumlarda müşterilerimiz kart bilgilerini sistemden bu süre zarfından silebiliyor ve bu da Google'ın bankanızdan onay alamamasına sebep oluyor.
Bu durumda banka provizyonda kalıyor ve bankanızın zamanlamasına göre yaklaşık 14 iş günü içinde kartınıza ücretiniz iade ediliyor. Yani aslında bakiye Google'a hiç ulaşmıyor bile. Bu arada ödeme alınamadığında reklamlarınız askıya da alınabilir. Kredi kartınız reddedilirse reklamlarınızı ödeme sorunu çözülene kadar askıya alıyoruz. Bankanızın kartınızı onaylaması, hesap bilgilerinizi güncellemeniz ve ödemenizin başarıyla işleme koyulmasını takiben 24 saat içinde reklamlarınız otomatik olarak yayınlanmaya başlayacaktır. Merak etmeyin. AdWords seminerlerimizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.